Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Evet. Yine hareketli ve sabit makara ile ilgili bir deney yapacağız. Basit makineler konusunda. Şurada hani video uzun olmasın diye bir düzenek kurduk. Bir de burada var da bunu ikinci aşamada. Bir tane ipi geçirdim. Bu deneyi yapmak için bir dinamometre lazımdı. Ama dinamometremiz olmadığı için çözüm ürettik. Bir ipin iki ucuna halka yaptık. Ve buraya bir 20 gram, buraya da bir 20 gram asıyorum. Ve bakacağım dengede kalıyor mu kalmıyor mu? Gördüğünüz gibi ben bunu nereye getirirsem getireyim orada dengede kalır. Şimdi bazı sorularda adam bize bunu kasıtlı olarak bir aşağıda bir yukarıda verir. Ama sabit makarada kuvvetten kazanç yoktur. Yoldan da kazanç yoktur. Yani ben bunu örnek veriyorum. Şuradan bakın şöyle bir karış çekiyorum. Bir karış çektim. Öbürü de o kadar çıktı. Yani yoldan bir kazanç yok. Bu 20 gram, bu da 20 gram. Kuvvetten de kazanç yok.
E nasıl oluyor?
Peki ne işe yarıyor bu vatandaş?
Enerjiden kazanç var.
Cevap, bu vatandaşın işi sen aşağıya çektiğinde yük yukarıya gidiyor. Sen aşağı çekiyorsun, yük yukarı gidiyor. Yani tek özelliği şudur. Yükün ya da kuvvetin yönünü değiştirmek. Sabit makaranın bize tek kazancı kuvvetin yönünü değiştirmektir. Sen aşağı çekersin, o yukarı gider. Aynen bayrak direği gibi. Ne yapıyoruz? Bayrak aşağıda duruyor. Yanına geliyor kişi, çekiyor, çekiyor bu ipi, bayrak yukarı çıkıyor. İşte sabit makara. Şimdi hareketli makarada acaba kuvvetten kazanç var mı? Ona bakalım. Şimdi bunu çıkardık ve hemen bir düzenek kuruyoruz. İpimizi şuradan geçirelim. Sonra ipin diğer ucunu buradan geçirelim.
Ya
Ama araya hareketli makara koymamız lazımdı. Geri alıyoruz seni. Hemen hareketli makaramızı ayarlıyoruz. Yusuf Bey müsaade ederse eğer. Yusuf'cum iyi akşamlar.
Hocam Hamza şeyi anlamamış. Niye 20 gramla 20 gram eşit hizada durmuyor? Onu anlamamış da onu soruyor.
Nasıl?
20 gramla 20 gram neden eşit hizada, eşit seviyede durmuyor? Onu anlamamış, onu anlatıyorum.
Durdururuz.
Yani siz çekiyorsunuz mesela bir üstte bir altta kalıyor ya.
Ha öyle kalır.
Hamza Hamza.
Çünkü eşit.
İşte hocam ben de
Ayağına
Hocam, hocam
anlatıyorum.
bırakırsan yan yana kalır.
ben sebebini açıklayayım mı hızlıca? İkisi de aynı kuvveti uyguluyor.
Yani o neredeyse orada kalır. Ben tam aynı hizaya getirirsem aynı hizada kalır. O bana kalmış bir şey. Yani illaki öbürünü hemen çekeyim aynı hizaya gelmez. Onu diyorsan gelmez. Şöyle herhalde iyi.
Hocam hareketli makara olmadı.
50 koymayalım. 50 koyalım. 50 koyduk. Evet, şimdi bir ara vermiştik. Devam ediyoruz. Şuraya düğüm attık. Buraya da bir 50 gram koyuyorum. Burada da bir 50 gram var. Sonra şuraya bir tane ip ayarladım. Yokluk insana neler yaptırıyor.
Hocam makara şey.
Biliyorum makaranın şey olduğunu. Buraya 100 gram koyacağım. Öbür 50 gramı bulursam buldum. Buraya 100 gram koydum. Makara sistemini oturtalım bunları. Bunu da tabii ki yerine oturtalım. Oturttuk. Bunu da oturtalım yerine. Tam yerine oturtmazsak sürtünmeden dolayı doğru ölçüm yapmaz.
Hayır.
Ağırlık düştü tabii ki. Ağırlık düşünce yine ölçüm yapmadı.
Sen nereye kalkıyorsun?
O da mı çıktı?
Evet hocam. Taktım buraya, tamam.
Tamam, taktıysan ala, takmadıysan mualla. Oraya da tak. Buraya da takalım. Koyalım. Bırak, bırak, bırak. Şimdi gördüğünüz gibi normalde mantık şudur. Bak Arda Çimen, canım benim ve öbür Ardacığım. Normalde gerçekte sorularda şu çıkar. Eğer ki bu sistem varsa, yani iki sabit bir hareketli makara varsa, buraya 50, buraya 50 koyduğunda ortada 100 gramı dengeler. Ama dengelemedi. Peki neden dengelemedi? Ben buraya 60 yapıyorum. Burayı da 60 yapacağım. Neden dengelemedi?
Niye?
Hala artık dengeledi. Çünkü hareketli makaranın ağırlığı var.
20 gram mı?
Sorularda saymıyor
Hareketli makaranın ağırlığı da 20 grammış mı?
Evet.
Yoksa 40 gram mıymış?
Evet, 20 abi. Ne bileyim.
He
Bakın şimdi
Hocam taktım.
doğru, 40 gram.
mantık yürütüyorum. Bak izleyiciler de öğrenciler de bakın iyi dinleyin.
40 gram.
İki tane sabit makara var. Sabit makarayı az önce söyledik. Kuvvetten kazanç yok. Burası 50 gramsa bu ip de 50 gram. Ya da 50 Newtonsa bu da 50 Newton. Ve bu 50 ise bu da 50. Bu ikisi 50 ise burası 100. Ama gördüğünüz gibi 50 gramı astığında sistemi dengelemedi. Demek ki 100 gram artı bu makaranın ağırlığı. Ben buraya 50, 10 daha 60, 50, 10 daha 60, iki tarafa 60, 60 toplam 120 gram astığımda dengeliyorsa demek ki buranın toplam ağırlığı 120'ymiş.
Yani makaraların ağırlığı önemsiz deseydi Ali, o zaman şunu diyecektim.
100 gram.
Buraya kaç asarsan bu iplere, dolayısıyla bu iplere gelen kuvvetler yarısı kadardır. Şu an makara 20 gram, ağırlık 100 gram, toplam 120. 60 buradan, 60 buradan sistemi dengeliyor.
Dengeledik.
Sistemi dengeledi. O halde şunu mu anlıyorum? Hareketli makaralarda kuvvetten kazanç vardır. 60 Newton'la ben ne yaptım? Örnek veriyorum. Burası sabit olsaydı, böyle kıpırdamasaydı, ben ne yapmış olacaktım? 60 gramla 100, daha doğrusu 120 gramı taşımış olacaktım. İşte hareketli makaralarda kuvvetten kazanç vardır. Ama şimdi şöyle bakın, şöyle. Bakın aynı hizada tutuyorum. Makarayla bunu. Burayı sabit tutuyorum. Şimdi çekiyorum bunu. Çekiyorum, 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 çekiyorum. Benim çektiğim yük kaç santim gitti? Makara ne kadar çıktı?
Ölçelim mi hocam burayı?
Ölçelim. Tamam hadi.
Ben tutayım mı cetveli?
Gel. Sadece şöyle şu tarafa gel. Cetvel burada. Şöyle tutalım cetveli.
Sadece böyle şey duruyor.
Cetvel gözüküyor mu?
Şey duruyor. Yukarıda bir iki.
Yukarıdan tut, ben aşağıdan indireceğim ya.
Ha, tamam.
Heh. Şimdi bakın şöyle dursun. Şurada. Tam 50'nin hizasında tutuyorum bunu. Benim burada 50 yazıyor ya.
50 50.
50 50.
Ha.
50'nin hizasında tutuyorum. Bu da şöyle biraz gelsin. Bu da 92'nin hizasında. Bakın 50'den itibaren çekiyorum. 92'nin oradaydı. Bunu 50'den çektim. Tabii bu geliyor. Baştan alıyoruz deneyi. Deney hatalı oldu. Deney hatalı oldu. 50'ye getirdim. Bunu tutuyorum. Çekiyorum, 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 çekiyorum. Gördüğünüz gibi bunu yere değdirdim. 50 santim çektim. Peki bu ağırlık ne kadar gitti? Şu an baktığımızda 62'nin hizasında. Ne kadar gitti?
12 mi?
92 filandı. 30 santim civarında ilerlemiş. Tabii deney biraz düzenek biraz sıkıntılı. Yani şunu diyorum. Ben bunu 1 metre çektiğimde yük yarım metre yukarı çıkar. Ben bunu yarım metre çekersem elimdekini, bu 1 metre yukarı çıkar.
Hocam o zaman kayıp var.
Yani şunu alabiliriz sadece. Yani şunu diyoruz. Hareketli makarada kuvvetten kazanç vardır, yoldan kayıp vardır.
Kuvvetten kazanç vardır, yoldan kayıp vardır. Biz neden kullanırız hareketli makarayı? Daha az kuvvet uygulayarak daha çok iş yapmak için. Eğer ki biz buraya palanga sistemi gibi sistemler kurarsak makara sayısıyla bağlantılı olarak ne yapacak? Kuvvetten kazancım daha da artacak. Ben 100 gramlık bir kuvveti değil 50 ile 10 gramla 5 gramla bile dengeleyebileceğim. Ama tabii ki o düzenek düzgün oturmuyor burada. Bir de iplerin sürtünmesi var. Sorularda ipler sürtünmesiz diye mutlaka belirtirler. Makaranın ağırlığı önemli önemsiz belirtirler. Şimdi bakın şunu da anladık mı? Sabit makaranın ağırlığının önemli ya da önemsiz olmasının bir farkı var mı?
Hayır.
Yok. Sabit makaranın çünkü bütün yükünü bu çekiyor.
He. Ben şey hareket
Ama hareketli makaranın ağırlığı varsa, aha bakın düzenek ne oldu? 100 gramı 60-60'a dengeledim. İşte hareketli makarada ağırlığın önemi vardır. Ama demin yaptığımız sabit makara düzeneğinde şununla yaptığımızda 50 gram 50 grama dengelenmişti. Demek ki özet olarak şunu diyoruz. Hareketli makaralar nasıl işimize yararlar? Aslında işten kazanç sağlamazlar. Ne sağlarlar? İş kolaylığı sağlarlar. Bakın izleyiciler ve öğrenciler, herkes şunu bilsin. Hiçbir basit makine işten kazanç sağlamaz. İş kolaylığı sağlar. Ne demek?
İşte ne demek? Evet.
Ne demek bu? Manası şu. Ben bunu artık az bir yükle çekebiliyor muyum?
Evet.
Bunun adı iş kolaylığı. Ama ben bunu az kuvvetle çektiğim halde yoldan kaybediyorum. Yani kazancımı buraya harcadım. Yine birbirini götürdü. İşten kazanç diye bir şey yok. İş kolaylığı var. Hareketli makaralar kuvvetten kazanç sağlayarak iş kolaylığı sağlar. Sabit makaralar ise kuvvetin yönünü değiştirerek iş kolaylığı sağlarlar.
Hocam bir sorabilir miyim?
Sor.
Bu makaralar inşaat veya sonuç olarak nerede kullanılıyor hocam?
Pek çok yerde kullanılıyor. Yani makarayı çark haline, dişli haline getirirsen arabaların, bisikletlerin, motosikletlerin, mobiletlerin, uçakların tamamının yapısında var. Evet. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Bundan oynayabilir miyim?
Bir de arkadaşlarımıza şöyle bir bak da selam versinler.
El sallasaydınız ya.
Sonra durdurabilirsin.
Çek lan.
Şimdi çekmeyin.